Çarşamba çayı Uluçay'da anlık su seviyesi gördüğünüz gibi su bu kadar kalmış. Tabi aşağıda H E S hidroelektrik santralinin kesilen kısımda pazar yerinin altından ilave oluyor ama tabi o da anca olsun bu kadardır. Çok fazla su yok. Hakkımızda hayırlısı. Bu sene için yani kuraklık has safhada olacak gibi gözüküyor. Daha Haziran'dayız. İnşallah aygır dibine bir sıkıntı olmaz diyorum.